Arkadaşlar şu an odamıza katıldık ve maçımız başladı elinde sonunda arkadaşlar. Ee, e, bu benim kardeşim nerede ya? Arkadan gelen müzikler arkadaşlar inşallah telifli değildir. Hard Samet birini aldı. Benim kuzenim abim, yapacak bir şey yok. Keşke benim kuzenim şu an yanımda olsaydı bana yardım. Hayır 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 hayır. Kardeşim benim, hayır bak yapma, ihanet uğratma. Gel yanımda, ihanet uğra o ihanet yapma. Tamam, ultini doldur. Şu an teke tek kaldın mı? Ve arkadaşlar öldük şu an, hemen ikinci odamıza geçelim. Arkadaşlar maça e, girdik arkadaşlar. Yok bir şey kankam. Maça girmeye başladık arkadaşlar. Şu an ben blok aldım. Yok yok bir şey, tamam sus tam videodayım, sus. Arkadaşlar bu kuzen beni çıldırtmak için yaratılmış ya. Bak atacağım. Yok şu videodan gider misin kanka? Gerçek git bak. Yapma şöyle. Senin yüzünden kuzenim öldü bak. Arkadaşlar galiba ben de Frank'i öleceğim. Ama inşallah öyle bir şey olmaz. Frank'i neredeyse ama neredeyse ama neredeyse ama neredeyse öldürdüm. Arkadaşlar Frank de şu an ve Frank'i ölmedi, öldürmeyi başardım mı? Başardım. Şu an arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Ve win aldık. Adam alanı öldü. Güzel. Hemen hazır verdim arkadaşlar. Öbür maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu an yeniden maçımıza girdik. Evet, kuzenim Mortis almış. Çok zeki, çok zeki bir kuzenim vardır arkadaşlar. Ayıptır söylemesi. Bayağı zekidir. Ben severim. P U B G'yi de zaten çok iyi oynar arkadaşlar. altmış, altmış iki seviye. Hard Evil arkadaşlar ismi. Şaka yaptım arkadaşlar. Hard Evil benim. P U B G'de ismi Hard Ahmet arkadaşlar. Çok iyi oynar. Türkiye birincisi. İnanmayanlar için video atabilirim. Yani ihanet yapmam ben. İhanetle alakası. Neredesin lan Nita? O Nita ne haber kankam? Benim kankam nerede ya?
Aldım birini daha. Bu, gördüm seni, gördüm kardeşim, gel. Sana sıkmadım kardeşim. Seni koruyacağım ben. Seni koruyacağım kardeşim. Nerede lan? Beat. Kal. Tamam. Onu al da gel kardeşim. Aferin sana. Evet, şu an öldürebilirsin. Şu an bak sıkmıyorum kankam. Sıkmıyorum ama sıkmıyorum. Kanka iyilik yapıyorum. İyiliğimi ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, öldük şu an. Evet arkadaşlar, öbür odamıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şu an girmiş bulalım bir bak. Arkadaşlar bu sefer şaka yapmıyorum. Nereden baksam bir on dakikamızı aldı. Ben de seni... O var kardeşim, yardıma gelecek misin? Helalsin. Ne yapıyorsun kankam ya? Ben de ulti kasabilir miyim? Beyefendi? Ulti kasa ulti kasabilir miyim? Tamam. Kaç? Kaç? Ya. Bunu al. Arkadaşlar şu an videoya başlattık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok proyum. Canını yüz bıraktım. Şu an o benim önüme çıkacak arkadaşlar. Vay. Ee, kaçmasan. Kankam. Ben de seni öldürmezsem var ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla elim çarptı ve gerçek maça girdim. Neyse arkadaşlar, girmişken bir el atalım. Yani atmazsak şimdi ayıp olur herkese. Yani öldüreceğimiz adamlar ayıp olur. Der ki ta bu Taha beni niye öldürmedi? Ayıp olmasın diye öldürelim bize. Yani değil mi? Zengin sonuçta. Kesin. İzleyemezsin zaten. Korona var ölme. Crow'un şeyine öldüm. Ve arkadaşlar ikimiz de öldük. Evet arkadaşlar, şu an bir saat uğraştan sonra yeniden girmeyi başardık. Arkadaşlar bak, dürüst olmak istiyorum. Bu videolarda gerçekten çok ama çok emek veriyoruz. Burada nereden baktığında neredesin kardeşim? İnşallah. Nerede olduğunu bilsem, bir yerini görsem bir de gördüm. Öldürdüm arkadaşlar, evet. Samet'imizi öldürmeye başladık arkadaşlar. Şu an bir bir. O beni öldürmüş arkadaşlar çünkü. Şu an V S'miz bir bir devam ediyor. Gel bakayım. Ne? Şunu öldür. Gel lan be. Arkadaşlar ölüyorum hemen. Öbür odamıza hemen geçelim. Ee, abi. Evet arkadaşlar, şu an girdik, bayağı uğraştan sonra yeniden girmeyi başardık. Şu an dünyalar kadar mutluyum. Gel bakayım kardeşim. Ee, Arkadaşlar şu an bence büyük bir ihtimal ben bu V S'yi kaybedeceğim. Çünkü ben şurada bir kutu kırayım bot gibi arkadaşlar. Botum ben arkadaşlar, bu arada onu söyleyeyim. Korona var öpme. Ya bu çocuk da beni bir öldüremedi ya. Evet arkadaşlar, V S'yi Samet kazandı. Şu an durum iki bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bayağı bir uğraştan sonra arkadaşlar bir neredeyse bir buçuk saat başardık. Nerede bu çocuk acaba ya? Hayırdır lan, kutu kasıyoruz, bekle bir. Aa gel bakayım sen, gel gel babana gel. Tamam lan, bekle iki dakika geliyorum lan. Bir kırayım. Geliyorum lan, dayan lan biraz daha. Neresi keseyim, beni bir salın.
Dayan iki dakika daha. Sakın ölme, geliyorum hemen. Geldim, hayırdır kardeş, mevzu neydi burada? Buradaki mevzu ne yani? Açıklasın biri bana. Sen hayırdır? Buradaki mevzu ne yani? Buradaki mevzu ne arkadaşlar? Bir, biri bana onu... Buradaki mevzu ne yani? Hemen ölüyorum arkadaşlar. Gidelim hemen ölelim ve videoyu kestim arkadaşlar. Arkadaşlar durum üç bir. Orada Samet'in internete gittiği için arkadaşlar bana sadece iki tane vurup bıraktı. Çünkü internete gitti arkadaşlar. Orada normalde Samet beni alırdı. O yüzden arkadaşlar şu an durum üç bir. Hemen öbür odamıza geçelim. Evet arkadaşlar. Hemen öbür videomuzu gel lan. Ve Poco'yu aldık arkadaşlar. Frank abi. Hard Samet bir Bea baskınına uğramış ve ama Bea baskınından kaçmış. Güzel. Severim. Ne diyorum lan ben? Yukarılar o zıplama şeyini, zıplamanın şeyinin yanındayım lan. Gel lan. Beklerim lan. Uçuyorum şu an. Zıplama şeyinin oradayım kardeşim işte. Evet. Evet oradayım. Lan zıplama şeyinin yanındayım. Zıplama yukarıdaki değil, aşağıdaki. Aa bu Samet neredeymiş? Hayır, beni öldürecek arkadaşlar. Galiba V S'yi kaybettim. V S'yi kaybettim arkadaşlar. O zaman hadi bir dahaki odaya geçelim. Evet arkadaşlar, öbür odamıza girmiyor. Başardık bayağı uğraştan sonra. Onu da hatırlatayım. Ben bu Samet'i bulayım var ya, onun alayını temizleyeceğim. Alayını, alayını. Alayını, alayını, alayını. Nerede lan bu çocuk? Aa gördüm. Alayını çıkar. Bitti. Yüzde bin beş yüz bitti bak. Yüzde bin beş yüz. Sen ne diyorsun? Şu an dört bir arkadaşlar, benim şeyim öldü ama sayılmıyor. dört bir arkadaşlar şu an. Durum dört bir. Hadi öbür odaya geçelim. Arkadaşlar evet. Şu an benim Evet arkadaşlar. Bir daha Sek. Nerede bu çocuk ya?
Kesin kesin. Kesin. Evet arkadaşlar, şu an e, durum dört birde. Arkadaşlar şu an videodayız ama biraz sessiz olur musun? Arkadaşlar, bu sona kalan adam nerede, onu şu an arıyorum. Hala. Nerede bu ya? Hah, buldum. Gel la buraya Crow. Sen kimin kuzenini öldürüyordun? Evet arkadaşlar, şimdi e, videomuzda bir videomuzda buraya kadar olsun arkadaşlar, bayağı uğraştık. Şu an video on üç yani on dört dakika. Ama arkadaşlar biz burada bir saatte çektik. Bayağı e, oyundan çıktık yapmak zorunda kaldık. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.
Bye.